Eşimle birlikte zaman zaman kavga ediyoruz ve eşime boşanma amacıyla da olsa boşanalım. Hatta mal mülk bile teklif ediyorum ama sinirim geçince hemen vazgeçiyorum, barışmaya çalışıyorum. Eşim bana her zaman ben seni asla boşamam dediğinden sanırım biraz rahat davrandım. Eşim çok agresif, çok inatçı ve bu yüzden onu korkutmak için söyledim bu lafları. Ben dinen boşamanın sadece boş ol denilmesiyle olduğunu zannettiğimden bu kelimeyi kullanmadım demişler. Bu durumda nikahları ne durumdadır?
Şimdi bu sorunun soruluş tarzından anladığımız bunu soran kimse erkek.
Evet.
Ama sorunun içerisinde kaçırmadıysam şöyle bir ifade kullandınız. Eşimin seni ben asla boşamam ifadesi var diyor.
Evet.
Yani eğer bunu hanımı için söylüyorsa hanımının zaten bir boşama imkanı yok. Eğer bunu
Ona bir şey mi verdi acaba hocam? Bir talak?
yani o da olabilir veyahut da yani mahkemesel olarak ben seni boşamak için mahkeme açmam, bunu kastediyor.
Evet. Olabilir.
Ya da bunu soran kadındır. Ben
O zaten boşayamıyor.
boşanalım diye para teklif ediyorum yerine göre çok agresif olduğu için. Ama o beni nasıl olsa boşamayacak diye ben bu konuda çok rahat hareket ediyorum şeklinde de algılayabiliriz.
Evet.
Ama biz Badirül Emir'de ilk akla geldiği şekliyle meseleye cevap verecek olursak sual eden kişinin erkek olduğunu kabul edelim. Böylesi bir durumda boşama niyetiyle, boşama gayesiyle kızgınlıktan dolayı diyor, boşanalım ifadesini kullanıyor.
Evet.
Boş ol ifadesini kullanmıyor.
Kullanmıyor.
Oysa boşama bir tasarruftur ve bu tasarrufta cezm yani kesinlilik kastı vardır. İleriye yönelik olarak yapacağı bir ameliyeyi sadece ihbar mahiyetinde, yani böyle yaparız, yapalım şeklinde bir mesele olarak bunu söylüyor ise bu zaten boşamak değil. Yani seni boşarım, boşanalım mı, boşayalım mı veya işte boşarım gibi ifadeler boşadım ifadesi değildir.
Değil.
Dolayısıyla bunlardan dolayı talak vaki olmaz. Ama bu insanın daha sonradan pişman olmaklığından kaynaklı değil. O ifadenin boşamak için olan bir ifade olmadığından kaynaklı. Ama bu insan o kızgınlık halinde veya hanımını korkutma gayesi veya başka bir nedenle veya ciddi olarak değil de şaka yoluyla boşadım seni, boşsun gibi ifade kullanmışsa durum müstesnadır. Çünkü Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da buyurduğu üzere üç şeyde ciddisi de ciddi, şakası da ciddidir. Diğer bir ifadeyle üç şeyde şaka yapılmaz. Bunlardan bir tanesi de boşamadır. Yani boşama sanki ağzına mermisi verilmiş bir silah gibidir. Tetiğe basan parmakta iradenin olup olmaması sonucu değiştirmez. Çünkü tetiğe basıldığı zaman barut ateşleyecek ve mermi karşıdaki hedefi vuracaktır. Dolayısıyla boşama da aynı bunun gibidir. Efendim ben bunu söylerken işte Şaka söyledim, korkutma niyetiyle söyledim, şöyle söyledim, böyle söyledim, sonucu değiştirmeyecektir. Bu konuda ciddi anlamda hassas olmak lazım.